I'm not alone.
Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün sizlerle tarihin gelmiş geçmiş en iyi 10 banka soygununu inceleyeceğiz. Hadi gelin birlikte bakalım. Tarihin en büyük 10 banka soygunu. Amerikan tarihinin ilk banka soygunu 31 Ağustos 1798 tarihinde gerçekleşti. Pensilvanya Bankası kasalarında günümüzde çok büyük bir meblağa denk gelen 162.281 dolar çalındı. Demirci Pat Lane tatil için kasabadan ayrılmadan sadece birkaç gün önce banka kilitlerinin değiştirildiğinden ilk şüpheli o oldu. Fakat bu olayın onunla hiçbir ilgisi yoktu. Soygun bina sahibi marangoz şirket üyesi Isaac Davis tarafından gerçekleştirilmişti. Davis aynı bankaya çalıntı paranın bir kısmını yatırmak için gitti. Çok geçmeden de gerçek ortaya çıktı. Leonardo da Vinci resmi Mona Lisa resmi Paris'teki Louvre Müzesi'nde korunuyordu. 21 Ağustos 1911 tarihinde dünyanın en büyük sanat eserlerinden biri olan tablo çalındı. Resmen çalındığını fark eden olmamıştı. Daha sonra resmi müze çalışanı Vincenzo Perugia'nın çaldığı anlaşıldı. Peki resim nasıl çalınmıştı? Oldukça basit bir planla müze kapatıldıktan sonra duvardan tabloyu aldı. Resmi bir pelerinin altında saklayıp yürüdü. Vincenzo Perugia'nın iki kez sorgulandı ve sanatçı Pablo Picasso bile şüpheli olarak sorgulandı. Peruggia 2 yıl sonra resmi satmaya çalıştı ve polis bir operasyonla onu yakaladı. Avrupa eserlerinin Nazilerin yağmalaması. 1933 ve 1945 yılları arasında Almanya Nasyonal Sosyalist Hükümeti Yahudilerin ve ülkelerin sanat eserlerini ele geçirme politikasını içerisindeydi. Kültürel miras hırsızlığı Hitler'in Avusturya'da büyük bir sanat müzesi kurmak istemesiyle alakalıydı. Savaş 1939 yılında patlak verdiğinde ekipler istenilen eserlerin bir envanterini oluşturmak için Fransa, Belçika, Hollanda ve diğer ülkelere gönderildi. Çalınacak eserlerin toplam değerini tahmin etmek mümkün bile değildir. Alman yetkililer 2011 yılında Nazilerin ele geçirdiği Münih'te eski bir sanat evinde 1.100 üzerinde tablo ile karşılaştı. Bu eserlerin toplam değerinin 1 milyar doların üzerinde olduğu tahmin ediliyor.
Büyük Tren Soygunu. İngiltere Buckinghamshire'da bir Royal Mail treninde 1963'te 3,9 milyon dolar çalındı ve hırsızlık İngiltere'de en ünlü soygunlardan biri olarak tarihe geçti. Soygun birkaç ay boyunca itinalı bir şekilde planlanmıştı. 16 büyük bir şebeke tarafından gerçekleştirilen soygun tam bir başarı hikayesidir. Hırsızlar treni durdurmak için rayların sinyallerini değiştirdi ve soygunu gerçekleştirdi. Paraları kurtarılmasa da çete üyelerinin çoğu da daha sonra polis tarafından teker teker yakalandı. Ancak faillerin dördü hiç keşfedilemedi. Çetenin elebaşlarına 30 yıl hapis cezası verildi. Ancak sonraki yıllarda bunlardan 5'i kaçtı ve bir daha bulunamadı. Dunbar Armored Soygunu. Amerika Birleşik Devletleri'nde en büyük nakit para soygunu 1997 yılında Los Angeles Dunbar'ın servisinde gerçekleştirildi. 18 milyon dolarlık soygun emniyet görevlisi olarak şirkette çalışan Alan Pace tarafından gerçekleştirildi. Nöbet tutarken boş zamanlarında soygunu planladığını itiraf etti. Baskından bir gün önce Pace işinden ayrılmıştı. Bir grup arkadaşıyla birlikte kayak maskeleri giyen Pace, elinde kalan bir anahtar ile gecenin geç saatlerinde binanın deposuna girdi. Soyguncular alarm çaldırmadan korumaları alt etmeyi başardı. Soygun o kadar iyi işledi ki arkada hiçbir iz kalmamıştı. Çete üyelerinden birinde çalıntı paranın bulunması olayın çözülmesinde etkili oldu. Millennium Dome soygunu. 2000 yılındaki Londra baskını tarihinin en büyük soygunlarından biridir. Kubbeden 529 milyon dolar değerindeki nadir bir elmasın çalınması hedeflenmiştir. Çete üyelerinin hepsinin sabıkalı olması polisin dikkatini çekti. Polis De Beers elmas sergisinde sıra dışı hareketleri onları ele verdi. Eğer yakalanmasalardı yanlarında bulunan sahte elmasları asıllarıyla değiştirmeyi planlıyorlardı. Anvers elmas soygunu. Soygun Şubat 2003'te gerçekleşti. 100 milyon doların üzerindeki elmas, altın, takı ve parayı kapsayan soygun yüzyılın hırsızlığı olarak kayıtlara geçti. Leonardo Notarbartolo suça katıldığı gerekçesiyle tutuklanarak cezaya çarptırıldı. Stephen Breitwieser. Breitwieser 1995 ile 2001 yılları arasında yürüttüğü bir dizi soygun ile şimdiye kadar tanınmış en azılı sanat hırsızından biridir. Stephen, Avrupa'daki 7 ülkenin müze, kale ve kiliselerinde sanat eserleri çaldı.
Öğelerin tahmin değeri 5 ile 6 milyon dolar değerinde olduğu tahmin ediliyor. Eserler içinde en pahalı çalışma Clovis Prensesi'ndir. Polis Stephen'ı yakaladı. Fakat ne yazık ki eserlerin annesi tarafından tahrip edildiğini söyledi. Dansk Merchant soygunu. 60 ve 62 milyon arasında Danimarka kronu yani 9.7 milyon dolar değerindeki para Brøndby'de bir güvenlik firması olan Dansk Merchant'da çalındı. 16 erkekten oluşan ağır silahlı çete soygun sırasında sokaklara ateş açtı. En az 10 çöp kamyonu ayarlayarak alan polisin erişimini engelledi. Çetenin 5 üyesi birkaç gün sonra Kopenhag'da bir otelde yakalandı. Yakalananların ifadeleri diğerlerinden yakalanmasını kolaylaştırdı. Kraft banka soygunu. Aman Casey ve onun suç ortağı 6 Ağustos 2009 tarihinde müşteri kılığında Londra New Bond Street'indeki Graff kuyumcusuna geldi. Mağazanın vitrinlerini açması için silah kullanarak personeli sıkıştırdılar. Soygun sonucunda toplam 65 milyon dolara yakın değerde elmas ve diğer mücevherlerin çalınması amaçlandı. Çift soygundan önce yüz özelliklerini ve saçını değiştirmek için bir makyaj stüdyosuna 4 saat geçirdi. Soygun başarısız bir planın örneği oldu ve hiçbir ürünü ele geçiremeden kaçmak zorunda kaldılar. Fakat bu iki suçlu kaçarken aceleden telefonlarını içeride unuttular. Polis bu telefon üzerinde kimliklerini tespit etmeyi başardı ve başarılı bir operasyonla yakalandılar.
Daha fazla böyle videolar için videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.